Efendim ben Melike Şahin. otuz iki yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Müzisyenim. Ee, meslek hayatımda onuncu senem. İlk altı yıl Baba Zula'yla söylemiştim. O zamanlar daha mezun olmamıştım okuldan. Boğaziçi'nde sosyoloji okudum. Dört yıldır da kendi solo kariyerimi inşa etmek üzerine çeşitli çalışmalar yapıyorum. Öyle. Ya üzerinde çalıştığım işin kusursuz olması diye başlamıyorum. Ee, yola öyle çıkmıyorum ama e, benim için o projenin, o işin kusursuz olması şu açıdan önemli. Ee, vurgulamak istediğim duyguyu, hissimi, kendimi ne kadar samimi bir şekilde ortaya koyabiliyorum. Ee, ne kadar cesurca hareket edebiliyorum. Bu manada sınırlarımı zorlamak gibi bir şeyim var ama hadi kusursuz bir şey yapacağım diye olmuyor tabii ki. Değişikliklere bazen açığım, bazen de değilim. İnanılmaz muhafazakarım. Mesela müziğimde çok açığım değişikliğe, yeniliğe. E zaten olmazsa böyle çok tıkanırım ve e, içim şişer. Ama atıyorum e, sürekli gittiğim lokantalarda sürekli aynı şeyleri yerim falan. Hani bazı konularda da inanılmaz kapalıyım. Değişiklik falan hiç istemiyorum. Vallahi çoklu projelerde olmak, e, düetler, e, kolabler yapmak beni daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü herkesin çıkınından çıkardığı farklı malzemeler e, daha merak ve heyecan uyandırıyor içimde. Yani tek başıma çalışmak da hoşuma gidiyor ama diğer insanlar ve onların fikirleriyle bir şey üretmeye çalışmak daha heyecanlı. Gülmeyi, güldürmeyi severim.
<chuckles> Çok güzel, işte bundan bahsediyorum.
Kurallar çoğunlukla gerekli. Bazen de değil. Ee, yani çünkü <laughs> nerede çokluk orada bokluk falan diyeceğim. Yani bir yer, bir şeyi bir koordine bir hareket edebilmek için e, okey yani belli başlı kurallara herkesin ihtiyacı var da o kurallar üstünden e, insanların üstünde böyle baskı bulutları çıkmaya başladıysa orada tabii e, sıkıntı var yani. Oralara girersek otuz saatte onu anlatabilirim ama girmesek daha iyi olur. Kendimi sistemin bir parçası olarak görmek durumundayım maalesef. Çünkü öyleyim yani. Ee, işte işim var, müzik üretiyorum. Metropolde yaşıyorsun, sırf bu bile zaten şey hani o aşırı çarkların bayağı böyle bir tanesiyim ve dönüp dönüp duruyoruz. Bunun dışında zaten kim olabilir ki? Çok zor değil mi? İç sesimle çalışırım. Ee, sezgilerime çok güvenirim. Ee, ama akıllı da bir insan olduğum için <laughs> onları arada mantık süzgecinden geçiriyorum tabii ki. Valla işler istediğim gibi, istediğim özenle yapılmazsa inanılmaz sinirlenirim. Ben iş konusunda zaten biraz patetik bir çocuğum. Yani tipimden hiç anlaşılmaz ama bayağı kontrol freak'imdir. Bir süredir üzerine çalıştığım ve kendimi rahatlatmaya çalıştığım bir alan ama e, Bir yandan da bir isim ve bir marka inşa ediyormuş gibi düşündüğünde beni, yani Melike Şahin diye yani aslında bir şey sunuyorum. Hadi bu bir hikaye olsun. Bir insan izliyoruz orada. Ee, küçüğünden büyüğüne o operasyondaki her şeyle inanılmaz ilgiliyim. Ee, ve e, ekibimin de en az benim kadar özenle, disiplinle, prensipli olarak çalışması noktasında bayağı takıntılı bir insanım. Ama neyse ki harika bir ekiple çalıştığım için kontrol manyaklığım bir tık son dönemde azaldı. Yeah! <laughs> Bariz bulmacalı bir insanım. Ee, etrafımdaki insanları düşündüğümde çok zor. Yani onlar için o şeyi e, anlamak, oturtmak. Her zaman da kredilerini veririm. Helal olsun derim yani. Büyük resme bakmak önemli ama büyük resmi oluşturan şey de bir sürü küçük resim. Ee, ben daha küçük resimler ve oradaki kalitenin oturmasına daha takık birisiyim. İnsanlarla konuşup kafa açmak hoşuma gider. <laughs> Ya son söz olur, ilk söz olur fark etmez ama genelde risk alıp ilk sözü söyleyen ve e, lafa böyle haddimi aşıyorsam beni affet ama acaba şöyle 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 falan diye kişileri şeffaflığa e, davet etmekten hoşlanan bir insanım. Planlarıma sadığımdır ya, evet. Çok fazla plan yapmıyorum, öyle bir sorunum olabilir. Ee, ama yaptığım zaman sadığım. Mesela albüm yaptım. Haha. Plan çeşmesi. Ben biri fikrimi sormasa da konuşabilirim. Yani severim çünkü konuşmayı ve fikir beyan etmeyi. Eskiden çok daha e, fevri bir şahıstım. Şimdi biraz oraları derleyip toparladım ve daha makul bir e, insana doğru adım adım ilerliyorum. Çeşitli felaketlerle başa çıkabilme e, cesaretimle hep gurur duymuşumdur. O yüzden e, çıkış yolu bulma noktasına kendime inanılmaz güvenirim. Yani hayatta en sevdiğim özelliğim falan hatta. Bir Zümrüt Anka vibe'ı var. Sürekli bir ne yandım mı o zaman küllerimden yeniden doğacağım falan gibi bir yaklaşım. Kendimi akışa bırakamaktan çok sıkılmıştım. <laughs> O yüzden artık ya nasıl bir şey acaba falan diye bir salmayı deniyorum ama işte kontrol manyağı olunca insan bir böyle şey yapamıyor yani. Yüzde yüz bırakamıyorsun ama benim için yetmiş beş sekseni bile görsem okey. İstikrar benim için yani önemli. Öyle çok da önemli değil çünkü istikrarlı olmalıyım diye kendimi e, kanıtmıyorum. Çünkü bence ben zaten öyle birisiyim ve kendiliğinden öyle. İşimle ilgili öyle, sosyal ilişkilerimde falan da öyle. Kendi yolumu kendim çizerim. Ay başka kim çizebilir ki zaten? Çizdirtmem, dokundurtmam, ellettirmem. <laughs> Kendim çizerim.